Hayırlı sabahlar, güzel ülkemin güzel insanları. Rabbimden hepimize sevdiklerimizle birlikte sağlıklı, neşeli, huzurlu, musmutlu, bolluk ve bereket içinde güzel günler, hayırlı ömürler diliyorum. Rabbim bütün günlerimizi güzel eylesin. Bütün sevdiklerimizle yüzümüzü daima güldürsün. Mevlam hayal dahi edemeyeceğimiz güzellikleri bizlere yaşatsın. Her iki cihanda saadetler ihsan buyursun inşallah. Rahman olan Rabbim hepimize ve sevdiklerimize rahmetiyle muamele etsin. Bütün günahlarımızı bağışlasın inşallah. Mevlam dertlerimize deva, hastalıklarımıza şifa, borçlarımıza eda nasip etsin inşallah. Rabbim gönüllerimize ferahlık versin. İşlerimizi kolaylaştırsın. Bizi ve sevdiklerimizi şeytanın vesveselerinden korusun. Mevlam rızasını kazanarak Firdevs cennetine girmeyi, cemalini görmeyi size, bana ve bütün insanlara nasip etsin inşallah. Amin.